Çek, takım elbiseyi kaybeden adam olarak.
Evet başkanım. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Geçmiş olsun.
Sağ olun başkanım.
Ben sana ne dedim? Sen burayı 25'ine bitiremezsin dedim mi demedim mi?
Başkanım şimdi öngörünüz tamam tuttu.
Bak ben kaybedeceğim savaşa girmem. Ne oldu? Kaybettiniz değil mi? 25'ine bugün ayın kaçı?
26 mı 27 mi başkanım?
<laughs> Ayın günün karışı değil mi?
Belki bitti bizim biraz da şey.
Bugün <laughs> tüm takipçilerimize söylüyorum.
Aman
Takım elbiseyi kazandık ama ben takım elbiseyi almayacağım. Niye almayacağım? Şimdi bu iddia işi, iddiaya girdim iş kumara girer, anladın mı? Bizim derdimiz odu. Bizim derdimiz muhabbet olsun dedik.
başkanım, evet başkanım, kesinlikle o yani.
Bir de hem muhabbet olsun dedik hem de teşvik olsun, gaz verelim dedik.
İyi bir gaz verdiniz. Biz de yırttık kendimizi.
Yoksa takım elbise önemli değil ya.
Yok başkanım.
Ben takım elbiseyi almayacağım.
Biliyorum, biliyorum başkanım.
Vazgeçtim, bilginiz olsun, tamam.
Tamam başkanım.
Türk halkına da duyurulur, takım elbiseyi almıyoruz.
O tatlı bir şeyimizi başkanım.
Evet.